Tecellisinden başka bir şey kalmıyor. Sadece ona şahit olup şehadet ediyor, efallerine şahit oluyor, yaratmasına şahit oluyor, halıklığına şahit oluyor, Hallaklığına şahit oluyor, rahmetine şahit oluyor, rahmanlığına, rahimliğine şahit oluyor, kerimliğine, ekremliğine şahit oluyor. Sadece ona şahit oluyor. El Esmaül Hüsna'sına şahit oluyor. El Esmaül Hüsna'nın tecelli ettiği sıfatlarına şahit oluyor. Sübhanlığına şahit oluyor. Ekberliğine şahit oluyor. Hamde layıklığına, hamidliğine şahit oluyor ve kendisinden başka ilah olmadığına şahit oluyor. Azimliğine, azametine şahit oluyor. Allah bizi gerçek manada kelime-i şehadet getirip eşhedü en la ilahe illallah derken yalan söyleyenlerden eylemesin. Gerçekten Rabbinin tecellisine, kudretine, ef'aline, rahmetine, El Esmaül Hüsna'sına şahit olanlardan eyleyerek, olarak eşhedü en la ilahe illallah deyip şehadet edenlerden eylesin. Allah bizi Rabbini tanımaya çalışarak, onun ismiyle kendini, varlığı, mahlukatı okuyarak, olayları, hadisatı, onun kudretini, takdirini okuyarak şahit olanlardan eylesin. Allah bizi davetine icabet edenlerden, her an biraz daha Rabbine iman ederek, Rabbine yürüyenlerden, koşanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.